N C M Investment'tan herkese merhabalar. Ee, dün itibariyle bilanço son çeyrek, dördüncü çeyrek iki bin yirmi iki dönemine ait bilanço dönemi sonlandı. Konsolide olan bilançoların da son tarihiyle açıklanması için bilanço dönemini geride bıraktık. Ee, ve artık biraz daha şimdi e, çarpan olarak, görece olarak ucuz şirketlerin e, takibini yapmak gerekiyor. Burada e, bugün sektörel olarak bir e, gıda, perakende daha doğrusu sadece gıda değil, perakende sektöründe Ee, biz bir iskonto olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla buradaki hisselerin de genel olarak teknik görünümlerine bakıp hangileri daha potansiyelli kısa vade için onların incelemesini yapacağız. BİM'i, Migros'u, Şok Market'i, Carrefour'u gıda perakende tarafından ve bunlara ek olarak bir de Teknosa'yı eklemek istedim ben. E, o tarafta e, e, işlerin yolunda gittiği sektörlerden bir tanesi. E, genel olarak aslında iç pazara çalışan şirketlerin öne çıktığı bir dönem yaşıyoruz zaten. Çünkü kurdaki, e, Türk lirasındaki enfla-, değer kaybının kura yansımaması ihracatçı şirketleri zorlaştırdığı için e, ağırlıklı olarak iç pazara çalışan yurt dışı satışların yoğunlukta olduğu şirketler daha önde. E, Gıda şirketleri de, daha doğrusu perakende şirketleri de burada e, enflasyona dayalı ve enflasyon üzeri büyüme kaydetmek, e, ciro büyümesi yakalamakta zorlanmadıkları için e, dolayısıyla burada bu sektörün şu anda en güçlü sektörlerden birisi olduğunu söylemekte fayda var. Hızlıca bunların teknik görünümlerine de bakalım. Hangi şirketler daha önde, daha iyi durumdalar? İncelemesini yapalım. Bugün tabii dün BİM'in bilançosunu karşılamıştık. Beklentilere paralel ciro yakalamasına rağmen beklentilerin üzerinde net kar vardı. Son çeyrek FAVÖK marjları da yıl ortalamalarının gayet üstündeydi. sekiz nokta yedilik bir FAVÖK marjı yakalayıp yılı da yüzde sekiz FAVÖK'le tamamladılar. Ancak bugün e, sektörde genele yayılan bir satış var. Endeksin üzerinde değer kaybediyor perakende şirketler bugün. E, BİM daha önce de aslında biz iki hafta önce de bunu model portföy e, haftalık bültene eklemiştik. Hayal kırıklığı yaratmıştı. Burada yüz kırk T L çok önemli bir baraj. E, BİM tarafında. Bugün şu anda bu seviyenin altına geri çekilmiş ve yirmi günlük ortalamalarına e, yakın fiyatlanıyor. Gün kapanışını burada takip etmek gerekiyor. yüz kırk altı kapanışlar teknik görünümü zayıflatabilir. Ancak yeniden yüz kırk üzerine geçilmesiyle buradaki satış baskısının daha önce de çok defa buradan dirençle karşılaştığını görüyoruz. Artık bu fake geçişlerin azalmasıyla birlikte hissede yüz altmış kısa vade yüz altmış hedefli takip edilebilir BİM tarafı. Ben burada yüz kırk altında kapanış olmadığı sürece BİM tarafını beğendiğimi söyleyebilirim. Buraya baktığımızda da aslında burada yüz kırk üç yirmi beş ayın güçlü direnciydi. Bu seviyenin üzerine yine kalış, kapanış olmasına rağmen ikinci gün kapanışı gerçekleşmemiş, fake kalmış. Bugünkü satış baskısı çok sert gördüm. Yani E, bu satışı hak etmediğini düşünüyorum. Ancak e, bilanço sonrası bu satışları biz e, havacılık sektöründe de görmüştük. E, hava yollarının bilançosu geldikten sonra sektörün geneline sert bir satış gerçekleşmişti. E, ikinci olarak e, Migros'a bakalım. Migros bizim model portföyümüzde de yer alıyor. Bu sektörde temel tarafta en potansiyelli bulduğumuz hisse. E, gördüğünüz gibi burada son iki üç aylık bant hareketi yukarı yönde kırılmıştı. E, geçtiğimiz hafta Cuma günü. E, dün de iyi bir başlangıç yapmasına rağmen boşluklu, kaçışlı bir açılış. Kapanış mumu pek hoş değil. E, bugünkü düşüş de doğal olarak pek hoş değil. Ancak burada e, diğer tarafta e, bir daha bakacağız. Aşağıda tekrardan burada yüz elli iki buçuk, yüz elli iki bölgesine doğru geri çekilmeler şu cuma günkü mumun da açılış seviyesine tekabül ediyor. Bence önemli bir alım fırsatı olabilir. Yukarıda yüz seksen T L bant hedefi olarak takip edilebilir Migros'ta. Dediğim gibi sektör genel anlamda şirketlerin beklentilerine de baktığımızda genel olarak bu yılın öne çıkacak sektörü gibi görünüyor. Çünkü iki bin yirmi üç zor bir yıl olacak ancak burada enflasyonist ortamda gıda perakende şirketleri çoğunlukla baktığımızda yüzde yetmiş yüzde seksen arası ciro büyümesi bekliyorlar ve çoğu da yüzde yedi yüzde yedi buçuk FAVÖK marjı hedefliyorlar. Bunlara da baktığımızda çok basit bir matematik işlemiyle yüzde elli FAVÖK büyümesi öngördüklerini söyleyebiliriz gıda perakende şirketlerinin. Ve şu an mevcut çarpanları da firma değeri FAVÖK, F K çarpanlarına baktığımızda cari çarpanların da sektör ve şirketlerin yıl ortalamalarının altında olması olduğunu görüyoruz. Buna rağmen prospektif çarpanların daha da iskonto barındırdığını söylemekte fayda var. Migros'ta burada yüz altmış iki yirmi önemliydi. Şu anda bu seviyenin altına gelmiş. Umarız haftayı, günü bu seviyenin üzerine kapatır. yüz altmış iki yirmi, yüz altmış buraya, elli günlük de buralara yaklaşmış. yüz altmış diyelim, yüz altmış altında gün kapanışı olmadığı sürece geri çekilmelerin ben kısa vadeli olmasını ve yukarıda yüz seksen hedefli e, hareketini devam ettirmesini beklerim Migros'ta. Şok Market'te yine e, iyi bir bilanço görülmüştü burada. Uzun vadeli yükselen bir kanal vardı burada geçtiğimiz yılın ikinci yarısı itibariyle. E, bu tabii sene başındaki düşüşle burada e, burası sert bir şekilde kırıldı. Ancak daha sonra geri çekilmenin de V şeklinde olduğunu görüyoruz. Yeniden kanal içerisine girmesi pozitif. Aşağı çekilmesine rağmen burada şu bölgeden yirmi sekiz doksanlardan önemli bir destek bulmuş. E, burada bu kanal içerisinde kalındığı sürece, yani bugün bu şekilde kapanış bile burada pozitif seyrimizi korumamızı e, ve yukarıda otuz beş T L'lerin bant hedefinin daha önce de defalarca gördüğünüz gibi şu hareketi yapmış. Bu hedefin e, tamamlaması beklenebilir Şok Market tarafında. Aylık seviyelere baktığımızda da güçlü momentum bölgesinde olduğunu görüyoruz. yirmi sekiz yirmi üstü.
Burada CarrefourSA'ya bakalım. CarrefourSA temel tarafta çok hakim olmadığı ve hisse fiyatlarında çok sağlıklı olmadığı bir hisse aslında. Ee, tabii diğer perakende şirketleri gibi performans gösteremiyor. E, bu günlük bazda Fibonacci e, çizdik. Burada en doğru şeyin de e, teknik incelemenin bu şekilde yapılacağı e, sizin de malumunuzdur. E, yıl içi e, dip ve tepe seviyelerden oluşan bir Fibonacci attığımızda burada aşağıda kırk sekiz T L'de noktasal bir temas olmuş Şubat ayında. Buradan tepki almış ancak yukarıda da sıfır altı yüz on sekiz elli altı yetmiş üçte üzerine kalıcı olamamış. elli altı yetmiş üç üstü geçilirse burada altmış iki seksen beş e, kısa vadede test edilebilir. altmış iki seksen beş altmış dokuz e, seviyeleri e, ilk hedef seviyeler olarak takip edilebilir. Ancak elli altı yetmiş üç üstünde kalıcılık görmek şartıyla, yoksa burada yeniden buraya ikinci bir dip için gelebilir kırk sekiz liralara gibi görünüyor. Teknik olarak zayıf diyebilirim aslında CarrefourSA'ya. Bu taraftan baktığımızda da hızlıca. Evet, gördüğünüz gibi elli altı elli beş burada da tekabül ediyor. Ayın ilk ve güçlü e, satış seviyesi. Üstünde tema kısa vadeli kalışlar var. Saatlik kapanış bile sadece bir saat olmuş, ikinci saat onayını alamamış ve geri çekilmiş. Aşağıda neresi görünüyor? elli seksen beş kırk sekiz sıralı seviyeler. Yukarıda elli dokuz kırk üstü hızlanma bölgesi. Eğer aşılıp üzerine gün kapanışı yaparsa e, CarrefourSA hissesi diyelim, ancak şu anda genel görünüm CarrefourSA tarafında da iyi değil. E, son olarak gıda perakende dışında Teknosa tarafını e, takip etmek, e, inceleyelim. Burada Teknosa'da e, tabi burada otuz liralardan hisse yaklaşık yüzde elli değer kaybıyla on beş liralara kadar geri çekildi. E, çok sert bir fiyatlama oldu burada. E, şirketin finansallarına baktığımızda aslında bu çar-, finan-, çar-, e, geri çekilmeyi çok hak ettiği söylenemez. E, son çeyrek bilançosunun da geldi. E, iyi bir bilanço açıklamıştı aslında. Şu an çarpan olarak perakende, e, sektöründe, e, en düşük çarpanlara sahip hisselerden bir tanesi Teknosa. İşlerin de yolunda olduğu bir sektör. Bunu aylık aslında P M I'ların alt kalemlerinde de sektörel P M I'lere bakarak da görebilirsiniz. E, elektronik ürün satışlarını e, o taraftan takip edebilirsiniz. Burada teknik görünüm tabii ki bu düşen kırılınca, e, yukarı yönlü hareketin devamını beklerdik. Ancak, e, son üç gün endeksteki zayıflamaya eşlik etti tekrardan. Şu anda görünüm çok iyi değil. Burada e, on sekiz T L'ler çok önemli bir destek. Tekrardan aşağı doğru on altı altmışlara doğru geri çekilmemesi için on sekiz, on sekiz elli bölgesinde kalıcılık önem arz ediyor. Ee, yukarıda da hızlanması için yirmi bir T L üzerine çıkması beklenebilir, e, diyelim. E, aslında burada Teknosa daha iyi görünüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
yirmi bir otuz beş e, ayın son satış seviyesiydi. Son direnci, en önemli direnci. Burada yirmi T L aşılmasıyla yirmi bir otuz beş hedef e, görülmüş ve buraya bir temasın ardından yirmi T L'nin kırılmasıyla görünüm zayıflamış. Aslında burada bu tarafı takip etmek daha mantıklı olabilir. Yeniden güçlenmesi için yirmi T L üstünde kalıcılık beklenmesi gerekiyor. Şu anda bant bölgesine girilmiş ayın aylık bant bölgesine aşağıda on yedi otuz üçlere kadar geri çekilebilir eğer endekste zayıf seyir devam ederse. Ancak temel tarafta E, göreceli çarpanlara baktığımızda görece olarak iskontolu şirketlerden e, bir tanesi perakende sektöründe e, diyelim. Burada yirmi T L ve yirmi bir otuz beşe dikkat edelim. yirmi bir otuz beş üstünde e, hisse performansının hız kazanmasını ve momentumun güçlenmesini bekleriz e, Teknosa tarafında. E, evet, yayının başında da bahsettiğim gibi gıda perakende zincirindeki şirketler, özellikle BİM, Migros, Şok, Teknosa, bunlar hem temel tarafta iskontolu. Şu an teknikleri bugün son iki günkü satışlarla biraz bozulmuş gibi görünüyor ancak hala iyi durumdalar. Migros ve e, Şok Market tarafında çok bir bozulma yok. Bunlar biraz daha öncü olabilirler bu yükselişte. Özellikle Migros tarafını e, biraz daha yakından takip etmekte fayda var. Endekse bakacak olursak eğer, endekste tabii e, geçtiğimiz hafta da bahsetmiştik. Burada beş bin dört yüz yetmişler geçilememişti. E, İki defa test edip yukarıda kalıcılık sağlanamayınca geri çekilme sertleşti. Burada beş bin iki yüz seksen önemli bir destekti. Dün buradan destek bulduk. Şu anda o seviyenin altındayız. Ancak gün kapanışını takip etmek gerekiyor. Günü beş bin iki yüz seksen üzerine kapatabilirsek satış baskısının azalması adına önemli bir veri olabilir bizim için. Bugün beş bin iki yüz seksen üstü kapanışlar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar. İyi haftalar.